Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Empire Total War Osmanlı İmparatorluğu serisinin yirmi beşinci bölüm çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden şuraya girelim, hemen şunlara saldıralım. Seçemiyorum, bir saniye. Tamam. Şu orduya bir daha bakalım. Tamam, sıkıntı yaratmazlar. Evet. Ee, önceki bölümden de hatırlarsanız Acemistan'ı almıştık. İran'a son vermiştik. Maratha'nın Acemistan almasını engellemiş, engellemiştik. Ondan sonra önceki bölümde İspanya bize savaş açmıştı. Hainlik falan yaptı. İtalya'yı falan aldı. Roma'yı yani. Orta İtalya'yı. Ondan sonra ee, bir adayı da almıştı. Ceneviz'in eski adasını. Ondan sonra biz de atağa kalktık arkadaşlar. Fransa'ya giden ordumuzu geri çektim. Evet. Ee, ve o orduyu ee, İtalya'ya geri çekme kararı aldım. İtalya'da düzeni kurduktan sonra, İtalya'da bir güzel ordu bıraktıktan sonra Fransa'ya falan ya da İspanya'ya yürümek istiyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden şunları yerlerine alsınlar. Şöyle. Ee, sen hariç. Şöyle gel bakalım. Burada büyük bir orduyla karşılaşacağız arkadaşlar. Hatta sen açık bir yere git. Şöyle gel bakalım. Paşamı da şöyle saklamak istiyorum. Şunları ilerletelim ki ilerletmede bir sıkıntı olmasın. Yani başladığımızda. Tamam, çok güzel. Ee, onların ordusu buradan geliyor, bizim ordumuz arkadan geliyor. Hemen onların ordusu gelmeden atağa kalkmak istiyorum. Hızlı bir şekilde gelsin bakalım. Koşun. Bunlar da şöyle gelsin. Buradaki süvariler nereye geliyorlar? Şöyle gelsinler mi? Şöyle gelsinler. Takviye birlikler oradan geliyor. Evet. Evet. Çok güzel. Şuradaki orduyu bir daha bakmak istiyorum. Şöyle bir daha seçelim. Şöyle gel bakalım. Yeniçeri'ye bu bölümde, yani Osmanlı serisinde gerçekten ee, ne kadar fayda sağladığını gördünüz arkadaşlar. Yeniçeri'yi kullanamayan ee, çok oluyor. O yüzden Yeniçeri çok güzel bir birlik. Bence oyunun en iyi birliği.
Yani bin yedi yüzlere bakarsak. Tabi oyunun en iyi birliği Nizam-ı Cedidler tabi. Nizam-ı Cedidlere de daha var. Sizler hemen saldırın. Hiç vakit kaybetmeyin. Sizler de hemen şunlara saldırın. Sen de gel şöyle açıl. Sizler de hemen şöyle gelin bakalım. Hızlı bir şekilde. Şunların generalini öldürmek istiyorum. Sizler de şunlara saldırın. Çok güzel. Burada. Burada neler yapabiliriz? Bir saniye oraya döneceğim. Şuradaki ordularımı yönlendirmek istiyorum ama şuradaki ordular pes ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamam. Önemli değil, zaten az birlikleri var. Şimdi şunları hemen şöyle açabildiğim kadar açalım. Çok güzel. Evet, şuradaki ordularımı hemen görevlendirmek istiyorum. Şöyle gel bakalım. Şunlar şöyle gelsin. Bunlar saldırıyor mu? Saldırsınlar. Burada kayıp veriyoruz arkadaşlar. Sizler hemen saldırın, hiç boş durmayın. Evet, şuradaki ordular hemen gelsin. Siz niye bekliyorsunuz orada? Bir saniye. Şöyle. Şunları şöyle seçin ve hemen hızlı bir şekilde gelsinler. Süvarilerimi hemen grup düzenini alacağım. Onları da şöyle getirteceğim. Ama şuradaki yerlere dikkat edelim. Çok güzel. Buradaki ordular hemen pes ediyorlar. Buradaki ordular da pes ediyor. Çok güzel. Çok güzel. Oo, bayağı bir kalabalık ordum var benim. Hızlı bir şekilde gelin. Şu arkadaki ordum da şunları yesin. Ya da siz yiyin şöyle. Evet, çok güzel. Burada durum ne? Şunlara saldırın hemen. Şuradaki ordular pes ediyor. Buradaki ordular hemen gelsin şöyle. Evet, ikinci orduya gerek kalmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sizler hemen şuraya saldırın. İnşallah kayıp vermezsiniz. Kendi adamlarımızı vurmazsınız. Evet, çok güzel. Şuradaki ordularımı da hemen komuta etmek istiyorum. Şöyle gelsinler. Koşun bakalım. Koşun, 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 koşun. İşlerinden geçin bakalım. Şuradaki generalim de şöyle getirelim. Evet, burada zafiyat veriyoruz. Hemen gelin şöyle. Şöyle yapalım. Hatta şöyle gelin. Evet, pes ediyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradaki ordular ne bekliyor? Gelin şöyle. Şimdi şuradaki ordu hemen şuraya saldırsın. Buradaki ordular da şöyle gelsin. Yedek. Oo, bir saniye, şunlara dikkat etmemiz lazım. Tamam, geç. Evet, gördüğünüz gibi pes ediyorlar arkadaşlar. Bunlar kara düzeni aldılar. İlginç. Evet, buradaki ordular da pes ediyorlar. Hemen şunlara saldırın. Bitirin şunların işini. Sizler de şunları takip edin. Ateş etmeyin. Buradaki ordum ilerliyor değil mi? İlerlesin hemen. Şuradaki ordu hemen şuraya saldırsın. Bunlar da şuraya saldırsın. Bunlar gelsin de şöyle. Hızlı bir şekilde ama şunlar dışarı çıkacaktır. Hızlı bir şekilde koşun. Buralara da geçelim. Süvarilerimi hemen şunlara görevlendirmek istiyorum. Evet, kovuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir bunlar mı kaldı? Bunları da hemen yiyin. Şöyle gel.
Evet. Ee, devam edeceğim. Verebildiğim kadar zafiyat vereceğim. Sonra çıkarım. Daha ordu da geliyor arkadaşlar. İkinci orduya gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle gel bakalım. Şuraya bir bakayım. Tamam. Tamam, önemli değil bunlar. Evet, güzel oldu. Evet. Ee, güzel, güzel. Bayağı bir kayıp verdik bunlara. Hadi sana güle güle. Çok güzel. Kiev'i geri aldık arkadaşlar. Şunları tamir edelim. Şuna paramız yetmez.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Bunlar buraya girerler. Bunlar hızlı bir şekilde ilerlerler. Şunlar şöyle olsun. Bunlar da ee, şöyle gelsin. Tamam. Çok güzel. Kiev'i geri aldık arkadaşlar. Ondan sonra işimiz Astrahan'da. Astrahan'da hemen hızlı bir şekilde halledelim.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Bunu kaybedebileceğimizi söylüyor bize. Tamam. Süvarimiz yok mu? Bir tane var. Hadi bakalım. Zorlanmayız arkadaşlar. Yeniçerilerime güveniyorum ben. Evet. Tamam. Hemen şunları seçelim. Şöyle. Buradan devam edeceğim. Tamam, sen sen. Başka da yok değil mi? Sizler de gelin şöyle gelin. Süvarinin birini kullanacağım. Paşam da şöyle gelsin. Gerçi bunları da koruyalım ya. Bunlar paşa statüsündeler ya. Ordunun morali önemli değil de yani şey olarak. Ee, Yani paşamız giderse oradaki birim tamamen yok olur. Onu istemiyorum yani. Bunlar oradan mı geliyorlar? Gelsinler. Şöyle gelin. Şunlar da şöyle. Şöyle hızlı bir şekilde gelin. Takviye birlikler de oradan mı geliyor? Tamam, gelsin. Şunlar şöyle gelsin. Bunların ikisine de dikkat etmemiz lazım. Evet, bunlar geliyor ilk önce. Tamam, bunlar önemli değiller. Topçularını yerleştirmişler mi? Yerleştiremedim daha. Tamam. Buradaki ordum da şöyle gelsinler. Şunlar hepsi koşsun. Oo, oo, bir saniye şöyle. Şöyle hemen saldırın şunlara. Sizler de boş durmayın. Hemen şunlara saldırın. Yer almasınlar. Şunlar da saldırsın. Bunlar dursun. Bunlar saldırsın. Şunlar şöyle gelsin. Sizler koşun hızlı bir şekilde. Şunları şöyle dizeceğim. Şurada kimseyi sağ bırakmayın. Çok güzel. Hemen saldırın şunlara. Paşaları korumamız lazım. Sizler hızlı bir şekilde gelin şöyle. Şunlar da şöyle açılsınlar bakalım. Evet, şunlar pes edecekler arkadaşlar. Olsun. Ama şunlar pes etmeleri olsun diyemem. Çünkü gerçi az kayıp. Az adam kalmış. Şunlar ilerlesinler şöyle.
Sizler şuraya saldırın. Sizler de şunlara saldırın. Şöyle gel bakalım. Aman dikkat. Oo, burada bayağı işe yaradılar. Helal olsun size. Burada durum ne? Burada durum vahim. Şöyle gelsinler. Evet, tamam tamam, güzel. Helal olsun, çok güzel. Şunlar yerlerini alacaklar. Bunlar hemen saldırın şunları. Ateş edecekler. Koşun. Şunlar gelsin de şöyle. Burada durum ne? Burada durum şöyle. Şöyle gelsinler. Hızlı. Of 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 of. Koşun hemen şunları öldürün. Çabuk çabuk çabuk. Biz de bayağı kayıp verdik ya. Bunların generalleri ne? Ben anlamadım. Şunları öldürün çabuk çabuk. Çok güzel. Tamam. Şöyle gelsin. Hızlı hızlı. Koşun. Hadi bakalım. Evet, şurayı görüyorsunuz. Tamam. Şunlar da pes ediyor zaten. Zaten bu savaşı alırsak onlar da pes ederler. Şöyle gelin bakalım. Şunlar da şuraya saldırırsa bizim için çok güzel olur.
Buraları hızlı geçelim. Savaşı kazandık. Mı? Hayır. Dur bir saniye. Şunlar. Ee, bunlar işe yaramazlar. Oo, general öldü. Tamam. Tamam. Ee, bitir diyelim. Tamam. Çok güzel. Bir generalimiz yok olsa da. Oo, burada güzel galibiyet kazandık. Çok güzel. İşte bu be. Evet. Astrahan'ı da geri aldık arkadaşlar. Orada güzel bir ordu yıktık. Ee, buradaki önemli şeyleri, ordularını yıktık. Çok güzel. Rusya'ya güzel bir darbe vurduk. Ama asıl darbeyi ben Moskova ile vuracağım. Moskova'yı hemen hızlı bir şekilde alacağız. Burada da şu savaşı yapalım. Şöyle gel bakalım. Tamam, önemli değil onlar. Şurada generalleri var adamın. Adamların. Tamam, şunları da hemen saldıralım. Orada bir riske girdim. Kaydetmedim ama olsun. Güzel güzel savaşlar yaptık. Evet. Şunları şöyle bir seçelim. Şöyle gelin bakalım. Bunlar da şöyle gelsin. Tamam, saldıralım hemen. Şimdi sizler açılabildiğiniz kadar açılın. Çünkü süvarilerin saldırıları gerçekten önemli. Şöyle gelin. İlerlesinler. Evet, hadi bismillah. Herkes hızlı bir şekilde gelsin çünkü ordular geliyor.
Bu adamların generallerini yemem lazım. O da şu. Bunlar da şöyle gelsinler. Hemen hızlı bir şekilde saldıralım. Onlar saldırmadan biz saldırmamız lazım. Şunlar da hemen saldırsın. Çok güzel. Evet, gelsinler şöyle. Şu generali hemen yiyelim. Hemen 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 şu, hatta şunu. Çok güzel. Şöyle gelin bakalım. Evet, istediğimiz buydu. Şunlar şöyle gelsin. Şunlar şöyle gelsin. Ben bu savaştan ümitliyim arkadaşlar. Sizler hemen şuraya saldırın. Koşun. Koş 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 koş. Peşlerinden koş. Ama şunlara da dikkat edin. Evet, hemen şuraya saldır. Kayıp vermiş miyiz? Hayır, vermemiş. Çok güzel. Evet, tamam. Sizler hemen gelin şöyle. Kendinizi korumaya alın. Tamam, oradaki de herhalde pes eder.
Sizler de gelin şöyle. Gelin bakalım. Bunlar bize saldırıyorlar. Kötü oldu. Bayağı bir süvari var. Bunlar ne böyle ya? Bir tane milisi var. Çok güzel. Hemen gelin şöyle. Koşun. Hızlı bir şekilde. Buralara hızlı geçelim mi? Geçelim, tamam. Hemen saldırın bunlara. Ama şunlara dikkat. Tamam. Sizler gelin şöyle. Ateş etmesinler. Ya da ateş etsinler, kendilerini korusunlar. Şuradaki ordum şöyle gelsin. Buradaki ordum şöyle gelsin. Hatta şöyle. Şöyle yapalım. Evet, süvarilerin ölüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir süvari savaş yaptık burada. Sırf süvari yani bunlar. İşlerinden geçsinler. Çok güzel. Şunlar da şuraya saldırdı mı bu savaş biter. Devam edeceğim. Hemen şunlara saldırın. Şu milisleri öldürelim. Buraları da geçelim.